Telefon. Hah, recording has started.
Oğlum skill kullanıyorum hala şeyim.
Bedir gel.
<laughs>
Aga skill kullanıyorum hala kayacılım. Help me.
Lan bir drone'un bu kadar iyi şey olacağını görme.
Kayacıl adam.
<laughs> Arkadaşlar help
Ne?
Gerçek kayacıl adam.
me. Beni izler misiniz? Hadi vursana diyor bir de ya. Neyine vurayım amına.
Oğlum ne iki gerizekalı benim peşinde?
Oo.
Şaka yapıyorsun. Değmedim.
Aga ben bu halimi bırakmam. <laughs> Bedir hala kayacılım.
Bir gelsene abi. Dans etsene, bir şeyler yap.
Evet. Oğlum iki gerizekalı siz.
Aga,
Oğlum adam burada kapışıyor. Ben arkadan kapışıyorum.
Ya bana ne?
ya bize ne Allah Allah kapışın orada.
Ya. Ben minyonlara
Z nice skills. Ne ağladı abi? 1000 yıl yani yok oldu.
Boran gel dans edek Boran gel.
Dur abi, minyon kesiyorum. Orada fight varsa ben minyon kesiyorum.
Ya shut up. Oğlum ben ciddi ciddi hala küçük kayacılım. Bari büyük olaydım. <laughs> Cambarım bir şey diyeyim mi? Beni görmedikleri sürece cambarım gözükmese şu anda çok iyi backdoor yapabilirdim.
Hayır. Johnson ne?
Oğlum ben buna hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Q atamıyorum. Sen de kayacıl mısın?
Mesela
<laughs>
Bana bakın. Bir dakika bir dakika.
Enes <unintelligible> arasında alsam ne olur diye düşünüyordum.
Aga orayı kes.
Kayacıl adam.
Atla Enes. <laughs> Kayacıl Enes.
<laughs>
Kayacıla bak sen.
Kayacıla bak sen.
Kayacıl öldü.
O kayacılı öldürdü. Kayacıla düzel.
Güzel. Aa, onlar da öyle görüyor.
Güzel.
Nasıl durduruyoruz lan videoyu?
Oğlum neden vermiyorsunuz? Zek iki oruçluk canın var. <laughs> Aga
İki oruçluk mu?
oruç kafana vurmuş.
Onu
Oğlum videoyu durduramadım.
İki
<chuckles>
Dur, hala video çekiyor. Enes nasıl durdu? Bedir nasıl durduruluyor video?
Güzel soru bilmiyorum.
Onu bunu bilmem ama Kassadin'in birazdan Bedir'in kafasına atlayıp ölecek olması.
Olabilir.
Atlayamadı tam. O en sonunda sana bir tutuştur mu bırakmayı denedi Bedir?
Onu ben denedim kaçar diye.
Lan hala kayacılım.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Senin layık ol
Kayacıl Enes.
Aga,
Yalnız oyundan ne güzel düştüm.
Bilmiyorum ama sanki bence de.
Şunu alsak mı?
Abi baron gidiyor benim.
Ben de Baron'u ejder alın ben.
adamlar baron alıyor. Biz de ejder alalım.
Oğlum baronu ben çalarım.
Siz ejder alın. Boran'la ben bu arada orayı döndürürüm ha.
Gel Umut, alırız biz, koş.
Gel. Enes benim minyonlar yeter sana.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Milyonlar.
Geldim gir.
Bıraktılar. Bıraktılar. Devam abi.
O zaman
<laughs>
Aga devam edin siz.
solo.
Siz devam edin ama.
Kaç dayı. Ben niye yürüyemiyorum?
Heh.
Ya Boran. Araba Boran dans edeceğim bir saniye.
Niggerli orada, niggerli orada.
Şurada. Şu an F1 basıyorum biliyor musun?
Niggerli
Bedir sus, ben görünmezim. Arkadaşlar alamet doğurabiliyor musunuz siz?
Sen doğurabiliyor musun?
Vallahi.
Evet, alamet doğurdum az önce ben. Bak şimdi Gromp doğurdum.
Hı. Yine baron alıyorlar.
Baron gidiyor ama senin
Lan salyangoz doğuruyorum. Lan kardeşim gerçekten Bedir benim annemmiş.
Ya Enes sen nasıl ormansın Enes?
Ya abi direkt rapor bu arada.
Bedir gerçekten benim annemmiş.
<clears throat> Enes report.
Misket. Enes bekle.
Lan doğum yapıyorum burada amına.
Salyangoz doğurduk olmadı.
Ya oğlum videoyu nasıl durduracağım bilmiyorum. <laughs>
Windows G yap.
Bedir para doğurdu.
Hayır o değil.
Doğru.
Windows, Microsoft şey Microsoft.
Anam çoğaldım.
Ama o da işte Microsoft G'den.
Hayır ya, GeForce şeyinden kaydediyorum.
Ya onu nereden bileyim oğlum
Bedir.
O GeForce'a girmen lazım onu.
ben? Bütün S tuşlarını dene bakayım.
Enes.
Annem. Kardeşim ben 4-12'de olsam kasacağım.
<chuckles>
Bir kayacının gücünü asla hafife alma.
Yani Enes sen önünde göremiyorsun.
<laughs> Kayıcılar biraz kör oluyor biliyor musun?
Kanka çok küçük. Bir şey diyeyim, hitbox'ım ne kadar acaba benim? Ben şu anda onu merak ediyorum.
Büyük ihtimalle küçülmemiştir.
Ben sanmıyorum. <clears throat>
Cam barının boyutu kadar oluyor.
Hala videoya çekiyorum.
Yok oldu lan şey. Ne? Yok.
Benim eşyamı yükselsene Zek. Şey.
17 olmam lazım.
Ben sadece yürüyordum.
Ulan bir kayacıldan ne istiyorsun? <laughs>
Your mommy.
Kayacı. Ya ben bunu nasıl durduracağım?
Aga düşünsene kafana bir kayacıl atlıyor. <laughs>
Ben hala videoya çekiyorum. Düşünsene hala videoya çekiyorum.
Abi ne olur.
Bu arada ben normal Nidalee'ye tek atarım ama şöyle bir sıkıntı var. Ben Nidalee'ye saldırdığımda hani şu ultisinden çıktığımda tam yanında duruyorum ya, oradayken bana Q atıyor, ben 1500 yiyip ölüyorum.
Canın kaç?
1800. Abi büyük kayacıl oldum, gel sevişelim.
Hı?
Oo, kocamanım.
Oğlum ben Lucian'dan tek yedim.
<laughs>
Lucian da Allah olmuş. Neyse bitti sonunda. Ya bir de
Allah.